Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya. Önce işimize pirinci ıslayarak başlayalım. 2 su bardağı pirinç. Pirincimizin üzerine normal çeşme suyu koyacağız. Nohut haşlarken kesinlikle fazla haşlayın. Difrize koyun. 6 ay 1 sene kullanırsınız. Böyle gördüğünüz zaman nohutlu pilav gibi görünüyor. Aslında bu yemek lezzet olarak nohutlu pilavın çok üstünde olacak. Soğanları soydum, hazırladım. Hemen şöyle göstereyim. Genelde ben soğan alırken pazardan yemek yapacağıma göre soğan alıyorum. En ufaklarını seçiyorum içinden. Soğanı soyarken de şu baş tarafını almayın. Şöyle sadece temizleyin yeterli. Yemeğin içinde soğan dağılmasın, görüntüsü bozulmasın. Görüyor musunuz? Hepsini bıraktım. Bir tane de seçtiğim soğanı göstereceğim şimdi size. Hem soğanları yıkayacağım. Daha poşetin içinde hemen şöyle göstereyim. En ufak soğanları seçiyorum. Arpacık soğan alma derdinden de kurtuluyorum. Hem de fiyat da daha uygun oluyor. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tavamızı hazırladık. Önce tavamızın içine yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağın bir ısınmasını bekleyeceğiz. Tabii ki çok soracaklar, usta bu şeyde de olur mu diye. Tencerede. Zaten tencere yeme, tavada yemek yapmayı sevdiğim için ben bunu tavada yapacağım. Yağımız bir ısınsın. Hemen şöyle bakalım. Isınmaya başlamış. Siz yanılmayın diye nohut hemen su bardağını aldım. Bir su bardağı nohut. Yüksek ateşte nohutu bir önce kavuracağız. Arkadaşlar nohut haşlanmış olduğundan dolayı çok fazla yağ atıyor. Evde kavga çıkmasın. Hemen şöyle bir kapak kapatalım. Ortalama 1 dakika. 1 dakika dedim. 2 dakika içinde ancak suyunu çekti. Size de önerim 2 dakika. Şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyoruz. Yarım tatlı kaşığı pul biber atıyoruz. Toz biberle, pul biberle bunu güzelce bir yakacağız önce. Çok az bir de tuz atayım. Nohutun kendi tuzu olsun. Pilavın içine girdiği zaman o lezzeti bulamayız. İşte şimdi bir dakika kavuracağız. Ben tam kavurma dakikasını siz yanılmayın diye size söyleyeceğim. Tekrar kapağı kapatıyorum.
Bir dakika daha bekleyeceğiz. Tam bir dakika geçti. Nohutlarımız kavruldu. Nohutları şöyle bir alalım. Bize fazla bulaşık çıkmasın. Hemen içine yarım fincan sıvı yağ ilave ediyorum. Arpacık soğanları atıyorum. Aynı sistem. Kapağı bir kapatıyorum. Arpacık soğanları içinde bir karamelize edeceğiz, yakacağız. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Soğanda dakika vermeyeceğim. Yüzü kızardığı zaman tam dakikayı vereceğim. Kapağı bir açalım. Biraz daha kavuracağız. Soğanlarımızı atalı 3 dakika oldu. Hemen kapağı açalım. 4 dakika oldu. İçine şöyle bir çakma tereyağımızı atalım. Yağın rengi sizi yanıltmasın. Kırmızı toz biber olduğundan dolayı. Soğan yanmayınca yağ yanmaz. Bir de katı yağı niye attım? Pilavda katı yağ önemli. Sıvı yağ dibine çöker, diş diş olur. Katı yağ komplesine nüfuz eder, daha lezzetli olur. Hemen ısladığımız pirinçleri üstüne dökeceğiz. Pirinçleri soğuk suda güzelce yıkadım. Nişastasını çıkarttım. Yavaş yavaş pirincimizi kavurmaya başladık. Orta ateşte. Kenarda da pilavın suyu kaynıyor, sesi geliyor. Pilavın kavrulduğunu nasıl anlarız? Su verme zamanının geldiğini. Pirinçler birbirine toplanmaya başlar. Tam toplanma yapar. Böyle birbirine yapışır. Şöyle gördüğünüz gibi üçer beşer parça. Daha fazlası. Ondan sonra dağılmaya başlayınca bu demektir ki suyunu ver. Şu anda pirinçler birbirine toplanmaya başladı. Hemen karıştırıyoruz, dağılıyor. Tuzu erken atmayın. Tuz hemen dağıtır, o sizi yanıltır. Hemen tuzunu veriyoruz. Yeteri kadar göz kararı nohut attığımız tuzu da unutmayın. 2 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Baharat bu kadar, daha fazla hiçbir şey atmayacağız. Şimdi sıra geldi su ayarlamasını yapmaya. Biz bunda sebze kullanmadığımız için birebir suyunu vereceğiz. Nohutlar hala kenarda bekliyor. 2 bardak pirince 3 su bardağı kaynayan su vereceğiz.
Suyu verdikten sonra şöyle iyice bir karıştıracağız. Bu kaynamayı göreceğiz. Eğer bu kaynamayı görmezsek ne yapar? Dibine çöker, yüzüne buharı vermez. Pilavımız diş diş olur. Kapağı kapatıyoruz. Altını da en kısık dereceye getiriyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam 13 dakika buna bir daha dokunmayacağız. Hemen pilavı kontrol ediyoruz. Şöyle bakın, göz göz olmuş. Kaşıkla da dibini bir göstereyim. Şu soğanın görüntüsüne bakın, efsane. Dibinde de hiç su yok. Siz dakikaya uyarsanız en ufak bir sorun yaşamazsınız. Kapağı kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Bu pilava 5 dakika kesinlikle dokunmayacağız. Kapağını açmayacağız. İçin için bir demlensin. Pilavımızı 5 dakika dinlendirdik. Kapağı şöyle açıyoruz. Şöyle böyle geçiyor günlerimiz işte. Arkadaşlar nohutu özellikle katmadım. Niye katmadım? Eğer ben bu nohutu suyunu verdiğimde suyunu çekmeden katmış olsaydım ne olacaktı? Nohut buharı emecekti. İstediğimiz lezzette olmayacaktı. Tabi burada o lezzeti bırakmam. Şimdi karıştırınca geri alacağım oradan onu. Hemen şu arpacık soğanları da göstereyim. En ufak bir deformasyon yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte baş tarafını almadığımızdan dolayı yemeğimiz bu. İnanılmaz bir lezzet, efsane bir lezzet. Hemen şöyle pilavımızı bir sunalım. Soğanlar alta gelsin. Görselliği daha güzel olsun. Arkadaşlar şu nohutların güzelliğine bakın. Nasıl kızarmış. İçinde görüntüsüne bakın. Şöyle bir tane de maydanoz. Özellikle arpacık soğanlara bakın. Kesinlikle sizi mahcup düşürmeyecek bir yemek. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.